Lekeli ciltler buraya. Merhabalar. Lekeli cildi olan, lekelenmeye müsait cildi olan, kahverengi ya da ala dediğimiz beyaz lekeleri olan için özel bir cilt bakım rutini La Roche-Posay'den önereceğim. Her ne kadar Bioderma, Bioderma, Pigment Bio diyorum ama La Roche-Posay'de artık temizleyici ile beraber çok güzel bir leke açıcı serumu var. Yıllardır, belki 15 sene önce Mela D diye ben zaten leke serumu, leke kremi La Roche-Posay'de satardık. Çok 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 memnuniyet gelirdi. Şimdi o formülün üzerine patentli Melasil denilen patentli bir formül üretildi. Yanında da niasinamid var. Niasinamid biliyorsunuz hem gözenek sıkılaştırma hem leke açmada muhteşemdir. Ben bu leke bakımında, rutininde size bir temizleyiciden bahsedeceğim. Bir de serumdan bahsedeceğim. Her ikisinde de özellikle temizleyici Melasil dediğimiz işte patentli formül ve niasinamid olduğu için hafif böyle peeling etkili bir temizleyici. Cildi hafif böyle soyarak temizliyor. Sabah akşam kullanıyorsunuz. Düzenli kullanımda 4 haftada rengi eşitliyor. 5. haftada da ise koyu lekeler aydınlanıyor. Sadece temizleyiciden bahsediyorum. Yanında serumuyla beraber kullanırsanız muhteşem sonuç alırsınız. Yapacağınız sadece sabah ve akşam yıka sür, yıka sür. Serumlar biliyorsunuz kremlerin çok daha altına iner. Çok daha çabuk sonuç verir. Gerçekten 4 haftada renk eşitliği sağlanır. 5. haftada lekeler açılmaya başlanır. Ayrıca güneş kremlerinde her cilde özel çalıştığı için, çok yüksek bir teknolojisi olduğu için La Roche-Posay'in, onda da Age Correct serisini önereceğim. Hem leke hem çizgi bakımı yapan bir seridir. Aslında Pigmentil diye leke serisi var. Direkt onu önerdim ama o delist önerirdim ama o delist oldu. Yani artık gelmiyor Türkiye'ye. Bunda dilerseniz renksiz, dilerseniz renkli formülü var. Yani tavsiyem yıka sil, yıka sür ve güneş. Dilerseniz böyle renksiz, dilerseniz böyle renkli kullanabilirsiniz. Ama inanın gerçekten çok böyle cilt bakım rutiniyle uğraşmak istemeyenler, çok fazla ürün kullanmak istemeyenler, temel bir cilt bakım rutinin olsun, lekem aydınlansın, açılsın ve çok da uğraşmayayım diyenler için harika bir cilt bakım rutinidir. Sadece yapacağınız yıka sür, yıka sür yapıp üzerine güneş kreminizi sürüp 3 saatte bir tekrarlamaktır. Güneş kremi de dilerseniz renkli ve renksiz formatını deneyebilirsiniz. Dinlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Eczanemizden herkese sağlıklı ve keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.